Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Göknet modem kurulumu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Eğer siz de Göknet'te modem kurulumu yapmak istiyorsanız yapacağınız işlem oldukça basit. Bunu sizlere tek tek anlatacağım. Zaten Göknet'in resmi internet sitesi bu konuda sizlere bilgilendirme sağlıyor. Öncelikle modem kutusunun içinde bulunan sarı renkteki D S L kablosunu modem ile bilgisayara takılır. Sonra herhangi bir internet tarayıcısına girip yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyorsunuz. Açılan sayfada kullanıcı adı bölümüne admin, parola bölümüne Göknet yazıyorum ve sisteme giriş yapıyorsunuz. Ekrana gelen sayfada ayarları sekmesinde bulunan geniş bant sekmesini tıklıyorsunuz. Burada ekranda görülen ayarların yani V P I, V C ayarlarının sekiz otuz beş olmasına dikkat ediyorsunuz. Kullanıcı adı ve şifre kısmına verilen kullanıcı adı şifre yazılır. Ee, bu üç kimseyle paylaşmayın bu bilgileri. Uygula butonuna basıyorsunuz. Kablosuz bağlantı yani V LAN ayarı yapmak için sayfa ekranına giriyorsunuz. Kablosuz kısmındaki kablosuzlarını etkin yeşil işaretinden kontrol ediyorsunuz. Devre dışı ise burada açılmıyorsunuz. S S I D şeklinde burada güvenlik kodu olarak şifre belirleyebilirsiniz. Yani burada aslında bakın teker teker zaten görsellerle Göknet belirtmiş. Gerçekten çok kaliteli hizmet sunuyor zaten. E, bakın bunu anlatması bile, bunu sunması bile gerçekten e, güzel e, işler yaptığını Göknet'in bizlere söylemekte. Müşteri hizmetlerinde bu numaradan ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.